Bismillah, bismillah.
Bismillah, okul var, aç.
Emir, Emir uyan, Emir, Emir, Emir uyan, uyan, uyan. Emir uyan, uyan, uyan.
Ay.
Emir, Emir, Emir uyan.
<coughs> Uyandım kardeşim, ne oldu?
Gel. Okul var bugün.
Ne? Okul mu var?
Çantanı al.
Çantam yok ki benim.
Kitabını al. Gidiyoruz.
Tamam, hızlıca alıyorum.
Gidiyoruz.
Dur, hızlıca alıyorum. Çantadan mı alıyorduk?
Evet.
Çanta.
Hadi.
Koş.
Gel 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 gel, çabuk gidiyoruz.
Tamam gel.
Gidiyoruz.
Tabii.
Geç kaldık lan.
Ama sabah gidecektik okula, koş.
Ne alaka?
Ay oyunlarda.
Senin evin niye burada?
Ben PlayStation oynamak istiyorum.
Sen niye benim evime geldin?
Dedin ya. Ziyaret etmiştin, sonra biz de hemen annemiz yat.
Ya boş ver ona, okula.
Ben gidiyorum senden önce ama.
Ben de geliyorum. Peşindeyim.
Of, okul müdürü var mıdır ya? Bize ceza verecek kesin.
Arkadaşlar, Emir kitabını al.
Dolabımı açayım.
Koş koş koş, derse gidiyoruz.
Aldım. Ama dur dolabım.
Ya dur, okul kıyafetin giymedik.
Aynen.
Kıyafetini giy. Erkeğe gir.
Hadi. Defterimi alıyorum.
Koş gidiyoruz.
Dur bir saniye, defterimi almayı unuttum evden.
<laughs>
Evden defterimi almayı unuttum.
Çabuk gel.
Evden defterimi almayı unuttum.
Çabuk gel.
Ön sıradayım.
Hocam hocam hocam. Kitapları getirdin mi? Okuma zamanı. Getirdim Emir. Bu derse bayılıyorum.
Getirdin mi?
Hey Emir, bugün sınavı çalıştın mı?
Okul zamanı.
Ay olamaz, bugün sınav vardı.
Hayır. Ben sınava çok çalıştım evde.
Ya Emir. Olamaz.
Kopya veremem sana.
Ver.
Veremeyeceğim.
Vereceksin.
Kopya
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul vlog çekiyoruz. Emir'le birlikte.
Abi sen defterini aldın mı?
Aldım.
Ama bugün sınav vardı, unuttun mu?
Unuttum ben.
Ama nasıl çalışmazsın? Ben çok çalıştım evde. Çok tekrarladım. Hoca bana A verecek kesin.
Hey. Ha.
Kaçtın mı?
Hadi.
Hey, bugün sınava çalıştın mı?
Olamaz, bugün sınav vardı. Emir bugün sınav vardı.
Evet.
Niye bana söylemedin?
Bu derse bayılıyorum. Çok güzel bir ders oluyor.
Of. Of.
Ama bugün sınav vardı.
Of.
Unuttum.
Emir sen biliyordun.
Bugün sınava çalıştın mı?
Öğretmene bir merhaba diyelim. Kalk.
Hayır.
Hoş geldiniz öğretmen.
Öğretmen yok ki. O öğretmen kıyafet giymiş. Gerizekalı.
Neyse. Merhaba öğretmenim. Kalk bir merhaba de.
Bir bana versene.
Emir. Kaka yapıp dur. Emir altına mı yaptın? Ne kaka işareti yapıp duruyorsun? Merhaba.
Buna gerizekalı diyeceğim.
Okuma zamanı. Emir sana kızıyor. Ne zaman? Okul sınavları. Sınava başlayalım. Öğretmenim sınava başlayalım. Evet diyor.
Gergedan, gergedan, gergedan.
Emir.
Ne?
Ya Emir.
Ne?
Ya yerine otur. Öğretmen kızıyor sana.
Sen.
Hadi sınava başlıyoruz.
Umurumda değil. Masada dans ediyordum.
Arkadaşlar. Yerinize oturun. Hey GTT otur yerine.
Ben GT.
Lan keşke öğretmen olsam.
Hocam dur, üstümü değiştireceğim. Kiloluğuma bakmayın.
<laughs> Arkadaşlar okul vlog çekiyoruz. Okul sınavları. Sınava çalıştın mı? Hey, bugünkü sınava çalıştın mı?
Çalıştım çalıştım.
Emir o nasıl bir yüzdür? Neyse.
Ne?
Emir, Emir.
Siyah ekran çıktı ya. Ulan nefret ederim.
Arkadaşlar yaramazlık yapıyoruz. Yaramazlık time. <laughs>
Masada vuruyorum masaya.
Arkadaşlar yaramazlık time. <laughs> Başlasın.
Yemeğe gidelim hadi yemeğe.
Dur dur beni bekle. Ya beni bekle. Sonra yaramazlık yapacağız. Bir dakika Emir, Emir.
Hı.
Çabuk kapıya gel.
Neden?
Özel bir şey konuşacağım seninle.
Hamburger aldım, geliyorum.
Emir kıyafeti giy, müdür kızacak şimdi.
Kızsın ya.
Emir kıyafeti giy.
Hani yaramazlık yapacaktık?
Yaramazlık yapacak da kıyafeti... Lan? <laughs> Ne oluyor?
O kadar çıktım ya.
<laughs> Okuldan çıktın mı?
Evet, çok geçti.
Lan! Bir şey diyeceğim, ne oldu bize hakikaten?
Ay, abla biliyor musun?
Sen bitir.
Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitmiştir. Görüşmek üzere. Bir dakika, bir dakika. Emir nerede?
Bilmiyorum.
Emir?
Bilmiyorum. O admin benim.
Neredesin? Arkadaşlar Emir
Admin beni oyundan at.
bilmiyoruz. Arkadaşlar Emir.
Bilmiyorum, oyundan attı beni.
Arkadaşlar emirsiz bir bitiriş. Bugün görüşmek üzere.